Belirteyim. Atış kullanıldı. Topalovic. Topalovic baskı altında kaptırdı. Haydi golü bulalım. Ceza sahası içi. Gol pozisyonu sekti. Gol! Ekrem! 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 Gol bu, gol! Gol! İşte Trabzonspor 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Bravo çocuklar! Müthiş bir sevinç. Müthiş bir sevinç. Maçta 77. dakika. Tarihi maçta tarihi gol. Dakika 77. Ekrem'in attığı gol. Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Gol Ekrem Terzi. Savunmadaki büyük hatayı çok iyi değerlendirdi. Trabzonspor golü buldu. Burada hata. Topalovic'ten Ekrem alıyor. Ceza sahası vuruşu savunmaya da çarptı, ağlara gitti, gol oldu. Topalovic'in hatası. Ekrem böyle hareketlendi. Vuruşunu yaptı ve topun ağlara gidişi. Bu golle 19 yaş altı takımımız 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor.